Çünkü Genshin oynayacağız diye mi bu videolar atıldı?
Ne o? Yok, bu video normal.
Bu videonun kapağında anime kızları var.
Güzel bir tesadüf.
<laughs> Hadi bakalım.
Psikolojim bozuldu.
<laughs>
Psikolojim bozuldu.
Can I get a hour hour?
Verelim, ver müziği.
Şöyle Abdülkerim abi ruhuna uygun bir müzik verin. Ne oluyor lan? Hop. Bir dakika.
Bunlar tam troll amına koyayım, burası var ya.
Fenerbahçe marşı, Fenerbahçe marşı.
Oha.
Hey Porsche, I need that drink.
Oy.
Thank you.
Fiyatı 8.000 lira falan. Bu telefonun kendi fiyatı 4.000 lira, 4.000 lira üzerinden vergi alıyor. O yapmış.
Sen FETÖ'cü müsün? Ne alaka? FETÖ'cüsün sen. FETÖ'cüsün. Sen FETÖ'cüsün.
I just got morty and ripped, he got me horny and ripped, like I just walked out the gym and the bitches has got it, cause I took
Oha.
I got $500 cash in case.
Yo solo sé que montaron.
Köye böyle yapardık işte. Köye bunu yapardık amına koyayım.
O neymiş lan?
Bu ne lan? Ne yapıyorsun Mami?
Bu neymiş ya?
O ne oğlum, ondan istiyorum ben Çağrı ya.
Ben de.
Çağrı abi arkadaki duvara
Kanka. Yayıncı adamsın.
Bundan ayarlayın bana bak kim ne yapıyorsa.
<laughs> Bir story at.
Lan bu değil, bu değil. Şimdi millete şey verme ya.
He, ışığı mı diyorsun?
E oğlum bu çok güzel değil mi?
Mal amına koyayım.
Yayında. Lan yayında düşünsene böyle bir şey olduğunu.
Bunun yapımı basit bu arada.
Kemal ben yaptırırım, benim arkadaşım var. Bu elektrik işlerinden anlıyor.
Oğuzum. Sağ ol Oğuzum, bir tanesin. Gerek kalmadı
Ya bu Oğuz'un amına koyayım olmadığı masa yok ya. Kız yerine ışık mı istiyor?
Ben de bunu istiyorum.
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Çok iyi amına koyayım. Çok iyi.
<laughs> Maçı bırakmış herkes.
I'm the alpha, the omega, everything in between. Oh, ride with Minaj.
Tam Kemal'in basketleri bunlar da.
Curry style'a. Çağrı işerken niye öyle oluyor?
Şu halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya.
Hareketi kes şimdi chat.
B2 alıyor bizimkiler.
If you ever need to remove the emblem off your steering wheel, just grab a screwdriver, get under here, you push really hard and...
Çağrı bak sakın ha.
Hava yastığı
Sakın ha bak, sakın ha.
Kanka senin
sakın bak logo BMW.
<laughs> Senin arabada bir deneyelim.
Story çekeceğim diye anasını sikme arabanın. Bir zaten açılmadık orası kaldı.
Bir hava yastığı açalım lan senin arabada.
<laughs> Yok yok olmaz olmaz.
Yan koltuktan açalım, senin kısmı değil de.
Oğlum bak ben de çok merak ediyorum. Tövbe tövbe Allah göstermesin. Ama her yerde mesela airbag yazıyor ya, açılınca nasıl oluyor diye merak ediyor insan da.
Bir de mesela gerçek mi değil mi ona da bakmış oluruz.
Yok yok hiç elleşmeyek bro. Oğuz'un vardır zaten bir tanıdığı.
Oha amına koyayım ne yapıyor? Senin arabayı şaka uğruna boyasak mesela.
Boyasan mı?
He.
Ne olacak oğlum boyadan boya.
Bu da keyif vermiyor. Amına koyayım işte belli bir kazancın üstüne çıktım arkadaşlık ilişkisinde. <laughs> Arkadaşlık ilişkisinde de zedelenmeler yaşanıyor amına koyayım.
Maddi hasar veremiyorsun.
Veremiyorsun abi, her şey tamam diyor yani. Rahat yani hep. Gitarı dedim kırdım dedim geçen gün hani acaba panikler mi diye. Kırı sik anasını falan dedi yani, anladın mı? Allah da belamı versin böyle Dedi ya.
ya. Senden değerli mi dedim amına koyayım.
Hiç <laughs> keyifli değil yani, anladın mı? Yalandan birbirimize kızalım yani bu konularda. Manevi hasar. Ne yapayım? Gitara küfür mü edeyim kanka? Nasıl manevi hasar vereyim? Ne yapabilirim yani gitara mesela maneviyat olarak?
Mesela bak kırsam bir şey yapsan şey yapmam da. Gitara mesela attırsan. <laughs> O zaman büyük üzülürüm, anladın mı? O zaman çok kırılırım yani ya. Bunu böyle bir saygısızlık olarak görebilirim yani.
<laughs> Semih Cedi 2 24 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Eyvallah. Onu bir deneyeyim lan. Mantıklı.
Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white.
Derin nefes aldırdı. Sakin kalın.
Kemal buldum lan o ürünü.
Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun.
Neymiş la?
Bende işte ya.
Buyur arkadaşım. Kemal burada göt oldu mu? Buyur arkadaşım dedim ya hiç sana tepki vermeden. Abi Şaşırdın ama değil mi?
evet sevindim oğlum bak.
Hiç beklemediğim bir hareket.
Evet. Baksana mutlu yüzüm gülmüş amına koyayım.
Bak bak.
Al ama bu çakmakların hepsini.
Bak ama sen eleştirel yaklaşıyorsun ilk etapta, fark ettin mi?
Tabii.
Ama sonra ben dayanamıyorum.
Bende dursun biri sende işte ya.
Buyur arkadaşım. Sana burada buyur arkadaşım diye verdim ya. Dayanamadım ondan sonra.
bak, Buyur arkadaşımın karşılığı kaç saniye ya? Düşün bak mutluluğum şurada 1,5 saniye falan sonra bir yapıyor.
mutluluğunu yerim lan senin bak şu mutluluğunu.
Baksana oğlum bir mutlu olmuşum, sevinmişim ya.
Hayatımda ilk defa buyur arkadaşım <laughs> dedim.
Buna hasret kalmışım anladın mı bu lise dostluğu.
<laughs> Harbiden çok üzüldüm ya şu anda. Niye
bir de üstüne olana bak amına koyayım bak.
Teşekkür ediyorum.
Bak geldi burada.
Bir de sövüyorum ya.
Birden yapıştırıveririm amına koyayım refleks.
Yemin ediyorum ruh hastası bir köpeğe sahibim. Vallahi billah. Oğlum sen arızalı mısın a**ına koyayım ya? Gece gece sen nasıl çıktın buraya?
Oğlum sen arıza mısın diye. Oy ananı sikeyim.
Oo.
Lan ne yapıyor bunlar?
Ucunda dur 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 dur. Hayır.
Oha.
O siktir.
Nasıl uçtu lan öyle?
Ters baktı ya, tam ayarladı.
Amcı mısın?
Hayır.
Buna nasıl inanacağız?
Amca değilim.
Güzel.
Sakın tepki vermiyorsun <laughs> bak bak.
Sakın ha, şaka maka da yapma.
Şaka da yok, tepki de yok baba. Hiç. Uğraşamam sana.
Ah be, kırgın çağrım, gördün mü?
Dramalarıyla bilmem neleriyle uğraşamam abi.
Kırılmış lan bu adam.
Sonra gidiyor Onurcan amına koyayım. Hemen atıyor, bir şeyler yapıyor.
Bir de ben biliyorum yani, ikisi de birbirini gizliden izliyor arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Dur kanka bak, gözünü seveyim dur.
Woohoo, geceler.
<laughs> Hasta amına kodum ya.
Ben kaçıyor öptüm sizi.
Çağrı kardeşim sıkıntı yok ben. Ya Ferit Kral ne yapıyorsun ya? O nasıl bir cümle kanka? Makara saatiniz mi geldi kanka? Yapıştır sponsorluğu da şimdi bakalım hangi. Sponsorlu gençine ben mi geçeyim de <laughs> bütün makaranızın amına koyacağım, bekle sen. <laughs> Kardeşim sen adaya gitmedin mi? Bileti almadınız mı hala? <laughs> Hala niye buradasın oğlum? <laughs> Şu an Amerika'dasın, Amerika'da. <laughs>
Alo. <laughs>
Alo. Kral dur Allah aşkına.
Kanka ben halledeceğim, yapacağım diyorum ya. Hani
Oğlum küsmeyin.
Abi ne yani?
şey olmasın, arada kırgınlıklar olmasın yani, anladın mı?
Twitch dediğin kardeşliktir. Dost, aynen öyle. Dostluk, barış ya.
Kanka.
Ben şey yapacağım, adada konuşacağım yani.
Adada. <laughs> Siz adaya ne zaman düşersiniz tahmini?
Bekliyorum kanka.
<laughs> Allah kolaylık versin abi. Sen gitmeden yani.
La Kemal.
Bu böyle bir olayda benim adımı soyadımı anmazsanız. <laughs>
Nasıl sessiz kalıyor?
Direkt Kemal dedi bir de. Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, şimdi birazdan ben de gececi yayın açarım. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum benim ateşim çıktı, hastayım ben.
Aha.
Götüreyim mi hastaneye?
Ya sen de hazırda bekliyor. <laughs> Hayır abi. O kadar da değil. <laughs>
Abi arkadaşlık, dostluk daha önemli. Chat anlar bugün yayın açmasın.
Ya şov yapma lan amına koyayım.
Bir de ipne utanmasa iyi güzel oldu diyecek.
Bakıyor mu kendine ne?
İyi ateş çıktı, <laughs> hastaneye gidiyoruz.
<laughs>
Papatya ıhlamur getireyim mi?
Yok yok, çorba içtim şimdi Merco.
Oo Merjo. Mercedes mi?
Kim yaptı?
Ben Merjo deyince <laughs> Mercedes anlanıyor da.
Dışarıda.
Dedim bir gün Merjo'yu Mercedes'i Merjo diye kısaltırsam o gün dedim beni abonelikten çıkın.
<laughs>
<laughs> Taktırayım mı sana bir serum Ferit?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Harbi kaç derece ölçtün mü?
Ölçmedim. İyiyim ya, o kadar kötü değilim.
Baksana.
İlaç içtim. Takılıyorum ya. Dizi falan izliyorum. Better Call Saul'u bitiriyorum Çağrı.
Aha.
Son 5 bölüm kanka.
Çok sardı değil mi?
Oğlum çok iyi ya. Aktı var ya 3. 4. sezon aktı gitti yani.
Kanka gerçekten çok kaliteli. Ben de dedim linç yerim diye ilk etapta böyle çekinerek dedim ama ondan sonra dedim abi diğer diziden daha iyi olduğunu söyledim. Breaking Bad'den daha iyi yani dedim.
<laughs> Valla bazı bölümleri gerçekten daha iyi.
Better Call Saul. Spoiler vermedi ya. Ben geçen de dedim chat'e. Ben de böyle gıdım gıdım ilerliyorum kanka. Bir bölüm bir bölüm.
He, bu şey mi? Breaking Bad'in o şeyi olan mı?
En iyisi. Spin-off dizisi ya.
Devam
Aynen.
Devam dizisi.
spin-off.
Bütün yan karakterler var bu arada Breaking Bad'deki.
Evet onlar zaten çok sarıyor ya. 5. sezonun Türkçe dublajı yok, üzdü.
He.
Alt yazılı izle.
O Türkçe dublaj ne ya?
Siz ne yapıyorsunuz ya? Hiç yayın da açmıyorsunuz abi. Siz ne yapıyorsunuz harbiden?
Kanka ben bir Amerika'ya gittim geldim zaten.
Nasıl açmıyoruz? Açıyoruz ya.
Bir jet lag oldum.
Evet.
You know. Los Angeles, İstanbul, time zone difference.
Şu an jetlag'da gecesi gündüzü şey değil.
You know.
You know?
Evet bir de hasta <laughs>
<laughs> You know.
hasta oldum ya.
Geçmiş olsun kanka.
Ateşim çıktı bir de bademciğim şişti. Sen ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım işte yayınlar. Öyle takılmaca.
Özleştik ha.
Vallahi özleştik ya. Gel.
Sizin Allah belanızı vermesin ya. Burası bir de partner ekip, BBL ekip. Şuraya bak, yayından yayına görüşmece yapıyoruz. Oğlum çıkalım biraz sosyalleşelim, görüşelim, toplantı yapalım ya.
Tamam da abi yapacağız zaten. Niye böyle gerdin şimdi?
Aynen öyle. Toplantı da yapalımdan ziyade normal makaraya toplanabiliriz yani. İlla amına koyayım bir konu olmasına gerek yok bence.
Evet. Bence de.
Eskiden ne güzel...
Yo biz ne zaman böyle o moda oturursak çünkü bir iş de çıkıyor ortaya. Artık insanlar özledi.
Ya kanka.
Bir şeyler yapalım.
Çengelköy'de ne güzel, Çengelköy'deyken ne güzel NBA geceleri yapıyorduk. UFC turnuvaları yapıyorduk.
Kanka o zaman da yayın açmıyorduk bir hatırlasana. Seni alıyordum götürüyordum.
E şimdi onu da yapmıyoruz. Yayını da açmıyorsun.
Şey söyleyeceğim. Onun yayınlı versiyonunu ofiste yapabiliriz işte artık. Tabii Batu Bey kurarsa.
Evet. <laughs> Sistemi kurarsın bir.
Bence yapalım. Ya ofiste çok sarar bence o olay. Hem de bir kere yaparsak ayağımız alışır kanka. O bir kere ısınma turunu bir kere yapsak hep isteyeceğiz.
Kanka sen hiç gelmiyorsun ya. Sen hep Ataşehir'e kahve içmeye çağırıyorsun amına koyayım.
Evet Çağrı hiç gelmiyor ya.
Gelsenize Ataşehir'e bir gün.
<laughs> Salak.
O evin altındaki AVM'ye çalışıyorum. Piç biraz sen de çık ya dışarı.
Amına koyayım biz Ataşehir'deyken gelmedin Ataşehir'e.
Piç mi?
Biz gittik Ataşehir'e taşındın ya.
Harbiden ha.
Amına koyayım mı? <laughs>
<laughs>
Ya bütün bu küfürleri burada yaşıyorum diye mi işliyorum ben şu anda?
<laughs> Biz yalnız kitlenin önünde Çağrı'yı şikayet ediyoruz ya chat biraz kızsın da yapsın diye.
Piç mi?
<laughs>
<laughs> Piçim.
Kanka siz de amına koyayım. Piçim. Siz de bir yerinizde durmuyorsunuz kanka. Her sene amına koyayım taşınılır mı ya? Bir yere taşının, bir durun.
Doğru diyor.
Bir sabit durun amına
Bu
Kanka biz bir şey
koyayım ya.
Kemal yüzünden abi, Kemal yüzünden.
yapmıyoruz ki.
Kemal sürekli
Kemal yüzünden.
Abi bu Kemal amına koyayım gittiği yerde
Ne?
sıkılıyor, sıkılıyor.
duramıyor ki kanka.
Evet.
Ne?
Bak Çengelköy'e taşındık. Yemin ederim 2 ay sonra ben sıkıldım Ferit, yeni ev bakalım dedi. Yemin ederim bak.
Sıkıldım.
E sıkıldın. E şimdi oraya taşınacağım ben. Oraya bak, oradan ev bakmaya başlayacağım. Tam sözleşme.
Burası çok güzel. Bura çok güzel. Buradan gerçekten buradan taşındım. Oğlum bir de evet ofisin de dibi bir de şey ya.
Evet. Bura bir de ofisin dibi ya.
Oluyorlar. Çok ses yapıyoruz, küfür ediyoruz falan diye. Ondan ama burada oğlum bir öncekinde bir sürü laf maf yedim ya.
Nereden kovuyorlar ya? Amına koyayım. 1000 metrekare araziye dikilmiş amına koyayım. Triplex kendine özel solo villada yaşıyordun. Kim kızdı sana ya orada?
Ya o GTA abi bir tane bir GTA yayını yaptık.
Harbi lan sana kızıyorlar mıydı?
Bu Ali piçi var ya beni bir delirtti. Ben ama tüm çok pis değerleri abi
Abi sen de yani anasının amına yarrağımı sokayım falan diyorsun adama yani bağırarak.
aynen öyle. Ben bunu yaparken de o 1000 metrekarelik yan komşum ailesini almış akşam şey yapıyormuş ızgara şey gibi piknik gibi.
Sen de bir yandan bağırıyorsun değil mi? Ananızın amını sikeyim. <laughs> Orospu çocukları diye.
Ha aynen öyle. Aynen öyle. Ondan sonra kızdılar bana.
Ama senin kesin cam falan açık kalmıştır kanka.
E kızarlar ama. Evet abi cam açıyor bu, cam açıyor. O
Cam açık
Yok
yüzden zaten.
kalmasa gitmezdi yani.
ya ben kuşaklar arası farklılıklar diye yorumladım kendilerini.
Peki Teknofest kuşağı mı?
Aynen öyle.
Tabii.
Şu konser biletini de artık Şükrü'ye ayarlayın kanka çocuk.
NFL pardon NFL yayın doğru söylüyor. Amerikan güreş şey futbol oynuyorduk.
Elif kuşağı.
<laughs> Bir ara gelin de sizinle Feyin oynayalım. Çok saracak.
Oynarız.
Ama
Ha bu tam bir yalan etme şeyi değil mi?
Şükrü de gelsin.
Senle ne zaman vs atıyoruz ya?
Ne VS'si kral?
Oy!
Nereye kadar kaçacaksın ha?
Ben mi kaçıyorum?
Oy!
Sürekli erteliyorsun kral.
Tamam, hangi oyun, hangi konuda VS istiyorsun? <laughs> Protein.
<laughs>
Lan Jon Snow ibnesi.
Kanka Valorant.
Evet.
<laughs> Valorant yapalım işte.
Kanka şimdi ben bu kadar insanın önünde bir şeyleri söylemek istemiyorum ama 1v1'de nasıl LoL'de...
<laughs> Tamam söyle. <laughs>
Ya söylemeyeyim tamam hadi.
Söyle söyle.
Yok oğlum LoL 1v1'de ne olduğunu söylemeyeyim.
Tamam LoL'de de yaparız.
Kanka takımını kur o zaman.
Bak şöyle yapalım. Ben buldum formatı.
Evet.
Ha, benim takımım kurulu oğlum zaten. Bak LoL'de
BBL diyorum. <laughs> Adamın harbiden takımı var yani BBL. <laughs> Benimki de lav amına koyayım.
harbi lan ben onu teknik olarak getirtip oynatsam benim adıma.
Bir şey diyemeyiz.
Yapabilirim.
<laughs> Yapabilirsin.
Bir şey değil mi? <laughs> Kanka bak ne yapalım biliyor musun? LoL'de 5v5 atalım. Sonra ardından LoL'de 1v1 atalım seninle kaptanlar. Sonra Valo 5v5, sonra 1v1.
Tamam.
Bak. 5v5'ler artı 1v1'leri mi? LoL ve Valo.
Aynen 1v1 ve 5v5'ler.
O zaman Riot Games günü olsun mesela.
Tam Riot günü, tam Riot adamı.
Tabii aynen.
<laughs> Bu adamı götürmeyecekler de beni mi götürecekler amına koyayım Amerika?
Üstüne bir de
<laughs>
<laughs>
<laughs> Üstüne de Riot'un yeni çıkan oyunlarına devam ederiz. Güzel olur.
TFT üstüne de TFT lobi.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
O şiş.
1v1'lerde kanka şansım pek yok, açık konuşuyorum.
O siktir.
LoL'de var ya.
Ne diyor?
1v1'lerde pek şansı yok. Açık konuşmak gerekirse.
Benim mi yok ha?
Ha evet evet.
Sana yok diyor.
Şansım yok anladım.
Tabii.
Tabii doğru diyor.
Takım <laughs> olarak kapışıyorsak bizim takımın performansı da tabii önemli. Ama keyifli bir gün olur yani.
Hı hı.
Sen bana sadece tarif ve nesine neyine oynadığımızı belirt.
Tamam nesini oynayalım abi?
Ya Çağrı sen neyine güveniyorsun? Bak düşük bir şey gir.
Ya kanka neyine neyine güveniyorsun kanka? Biz iddia takımıyız amına.
Mal mısın oğlum ya?
Turnuva takımıyım oğlum ben.
Cebinde durduk yere paranı şey yapacaksın ya.
Abi sen bir rahat olsana ya.
Turnuva takımı ne amına?
Ama neyine oynasak ya? Bir Ether'ine.
Senin neye ihtiyacın var?
Bir E.
Bir Ethereum.
Ya
Hazır devir NFT devri.
Aa şey lan şey.
kim soktu bu kripto dünyasına bizi?
Gops NFT'sine. Gops NFT'sine.
He.
Gopsuna.
Çıktığında Gops mintlemeye.
Alp'in çıkan NFT'si.
Aynen.
Kaç tane? Bir tane.
Hayır ne bir tanesi kanka.
Bok bir tane.
En az 5.
Sana ne oluyor lan Kemal abinin yanında konuşuyorsun <laughs> arkadan.
<laughs>
Amına kodum.
Tutunmuş amına koyayım Ferit'e bok bir tane diyor. <laughs>
<laughs>
Yarram seni bak tek yakalarsam sikerim belanı ha.
Hazır bulmuşum fırsatı. <laughs>
<laughs> Amcık ya gelmiş Ferit'in arkasından. Ha, bok bir tane.
Abi bu geçen bana bir de geçen bir tane çakmak uzattı üstüne bağırdı.
Amına koyacağım bunu, sen rahat ol. Kardeşim bak.
Gelmiş.
Gops NFT'sini 5 tane Gops NFT mintlemeye, tamam mı?
Tamam ulan. Tamam. 5 tane kazanan.
Tarihi veriyorum.
Tarihi de ver abi. Tamam hiç problem değil. Açtım ajandayı.
12. 15 Aralık. Çarşamba.
Olmaz.
Doluyuz.
Niye lan?
15 Aralık mı?
Sponsorlu var.
O zaman salı günü amına koyayım. Ya salı da olmaz, işimiz var.
16 yapalım Perşembe veya 17 Cuma.
İşimiz var. 10.
Olur kanka.
Bir şey soracağım.
Ya.
Gops ne zaman çıkıyor?
Ha Gops çıkmadan önce mi yapalım, çıktıktan sonra mı? Çıkmadan önce yapalım.
Çıkışına yapın oğlum, çıkışına. Çıkışını yapın, o gün mintlersiniz.
Çıkışı ne zaman?
O gün bir de mintlemece.
Ha direkt yayında.
Ama tam tarih belli değil. Tam o Gops'un çıkış tarihi tam belli olunca Gops'un çıkış tarihini de yapalım.
Kanka.
Yani bu yıl sonuna kadar falan yani işte en fazla.
Bak.
Evet.
Bak şöyle yapalım. <clears throat> 13-19 haftası veya 20'si 26'sı aralığı. 20-26 hafta, o hafta yani. Herhangi bir gün olabilir. Bu iki hafta arasında herhangi bir gün olabilir. Sadece 13-14 olmasın. Herhangi bir gün olabilir.
Okey tamam.
Benim için.
Deal. Kabul edildi.
Tamam anlaştık ama
Aralık içi yani işte.
5 mint ha. Duydun mu?
5 mint okey ama senin takımında Nasıl olsa mesela AMDLL de senin takımındaki bir adam deyip de getirtmeye olmasın.
Tamam. Hayır hayır.
Kendi yayın setup'ınla gel yani.
Aynen öyle, aynen öyle. Bizim Samiler Sincolar işte.
Tamam, Samiler Sincolar.
O öyle de güçlü olur oğlum.
Sami de güçlü. Shizo mesela, Shizo'yu alma mesela.
Birader bak. Abi sen eğer kimleri getireceksin onu söyle, ben de sana göre kurayım o zaman.
Bu adamın da takım iyi oğlum. Yayın.
Kanka bizim kadro belli ki. Rita var mesela bizde iyi oynayan.
Tamam.
O var. Togril'imizi alırız. Bizim ekipten Togril.
Tamam. O da fena oynamıyor.
Ya bu aralar saldı biraz ama olsun. <laughs> Ben, Rita, Togril, Nuri. Nuri başka kim var?
Bu kadar aslında başladı. Ha, Mert olabilir.
4 kişi. <laughs> 4 kişi.
<laughs> 4 kişi çıktı.
Biz 4 kişi çık. <laughs> Mert olur.
Şu son olaylardan sonra.
<laughs>
Şu son olaylardan sonra bir tane Valorant
<laughs> Buradan 4 kişi çıktı abi.
Oldu abi.
takımı çıkartamıyoruz amına koyayım. <laughs>
<laughs> Bende de 2 kişi var. Lazım olursa gönderebilirim.
<laughs> Ortak takım kuruyorlar. Tamam kanka, ne olursa işte fark etmez ya.
Tamam anlaştık.
Ne olur, ben Erik Dalı'nı alayım istiyorsan. Oh be abi, onlar da yok.
<laughs>
Allah. <laughs> Vallahi tamam, bu takımla biz okeyiz. Ve yürekten oynadığımız için hani inanıyorum ki ben win alırız diye düşünüyorum.
<clears throat> Aynen kanka.
Ne adi şerefsiz adamlar oldunuz. Bir de demedi.
LoL'de de mi aynı takımlar?
Kemal'i alırım taşır bizi falan diyen olmadı amına koyayım.
Tabi tabi, hiç değişiklik yok LoL'de.
Ama bizimkiler LoL biliyor mu Nuri?
Rita oynuyor ya. İyi oynuyordu benim bildiğim.
Zeynep'e en üst ligde.
LoL'de koyarız her türlü.
Ferit al lan beni takıma.
Aynen öyle.
Nuri ne diyorsun sen?
Siktir lan.
Yok yani abi sen öyle değil de
<laughs> LoL'de diyor.
şey yaparız yani.
Koyarız diyor.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nuri oğlum konuşacağından söyle de bunu s**eyim amına koyayım. Yo yo, Nuri çok iyi LoL atıyor, çok iyi.
Nuri mid mi oynuyorsun?
Oynarım.
Tamam. Karşıma gel de.
Görev adam ya.
Exp aldırtmayayım sana amına koyayım.
<laughs>
Nuri de
Nuri ben bir kere
Ne diyor oğlum bu Nuri?
kanka sıkıntılı bir çar Nuri, bak haberin olsun.
Nuri
<laughs> Ha deliye bak.
<laughs> Bu var ya, yemin ediyorum çırılçıplak koşar üstüne sana keser yani.
<laughs>
Öyle bir cesaret var adamda yani.
Nuri ben bir kere Ferit'i aldım midde hey oynarken. Böyle çok şey yapma yani gözünde.
Ne oynarken?
Hey var ya Evreka. Vay yapan var ya.
Twitch. <laughs> Emre ne lan sen?
Hey Merdin gel lan. İzlemediniz mi oğlum? Diziyi de mi izlemediniz? Yüce Üstad ya.
Tamam da Heymer öyle konuşmuyor ki.
Nasıl öyle konuşuyor? Evreka falan yapıyor ya.
Kanka sen izlediğin her şeyden çok etkileniyorsun. Hala o yaşları geçemedin amına koyayım. Gittin ondan sonra...
Ya siktir git, neyden etkileniyorum abi.
<laughs>
Bu koku da ne? Benden geliyormuş.
<laughs> Aynısı.
Gizli gizli.
Lan sus, bir tanesini vurursun Karaman.
Karaman mıymış lan o?
Karaman amına koyayım.
Ben de Twitch.
<laughs> Karaman Twitch.
Şirin Baba! <laughs> Ben de Şirinlerden çok etkilendim. Ah be Şirinem. <laughs>